Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam çok önemli bir sorumuz var bugün. Bu zamanda özellikle tabii, her zaman önemli de bu zamanda çok daha önemli sanki. Çocuk terbiyesinden bahsediyorum yani, sözü oraya getireceğim. Ana baba elinde emanet tabii çocuklar. Bu emanete de hıyanet etmemek lazım. Emanete sahip çıkmak lazım. Çocuğun hem dünyasını hem ahiretini işte kurtarmaya çalışmak lazım falan. Da işte dediğimiz gibi bu zamanda zor. Küfür rüzgarları var, her yerden esiyor. Çocukların elinde üstün teknolojik aletler var. Her şeye ulaşabiliyorlar. Anne baba ikinci planda, üçüncü planda kalıyor bazen. Dolayısıyla zor bir zamandayız. Çocukları terbiye etmek için bir anne baba nelere dikkat etmesi lazım bu zamanda veya nasıl uğraşması lazım?
Şimdi Mustafa Bey, bir kimse bir şeyle dertliyse Allah-u Teala mutlaka kolaylık ihsan eder. Yani bir anne baba benim çocuğum ateşte yanmasın derdiyle dertliyse Allah-u Teala ummadığı şekilde önüne kitap çıkarır, yardımcı çıkarır, rehber çıkarır, mutlaka çıkarır.
Ümitsiz olmamak lazım diyorsun.
Evet.
Evet.
Ahir zamanda da olsa mutlaka aynı çıkartır. Mesela bu çocuk terbiyesi. Adem Aleyhisselam'dan itibaren başlıyor bu.
Yani
Başlangıçta başlıyor. Şimdi 15 ve 16. yüzyılda yaşamış İslam alimlerinden ve evliyanın büyüklerinden ve Hazreti Bekir'in soyundan olan bir zat var. Celaleddin Devani Hazretleri. Bu zat çocuk terbiyesi hakkında buyuruyor ki 15-16. yüzyılda çocuk terbiyesiyle alakalı. Çocuk dünyaya gelince 7. günü ona isim koymalıdır. Düşünüp iyi bir isim koymalıdır. Taş, kaya, toprak değil yani, tamam mı? Vardı benim öyle meslek hayatımda şey var. Ya bir tuhafıma gitmişti. Kaya Bey, Kaya Bey derlerdi. Kaya. Kaya.
ben daha yeni duydum, birisi aradı dinleyicimiz. Torunu olmuş, adını gökyüzü koymuşlar.
Allah Allah.
Bir daha olursa yeryüzü koyun dedim ben de. <laughs>
Düşünüp iyi bir isim koymalıdır. Çünkü rastgele bir isim konursa ömür boyu ona sıkıntı verebilir. Bunun için de kız ve erkek çocukları için, mesela Türkiye takviminde kız ve erkek çocukları için böyle her gün her sayfasında isim var. O isimlerin hepsi uygun ve seçilmiş. Ve isim koyarken efendim cennette bir köşenin ismiymiş, cehennemde bilmem nesiymiş. Öyle değil ya.
Cennette bir taş.
Cennette bir taşmış falan. Ya o değil şey yapan. Daha önce yaşamış din büyüklerinden. Eshab-ı kiram olur, tabi'in, tebe-i tabi'inden olur. Bunlardan birisinin ismi. Veyahut da aynı şekilde sahabiye olan hanımlar var, evliya olan hanımlar var, saliha olan hanımlar var. Onlardan birisini kızına koy. Peki ne faydası olur?
Ne faydası olur? Onlardan birisinin ismini koyduğun zaman yarın mahşer yerinde hesabı görülürken eksiklik varsa Allah-u Teala onun ismi sebebiyle meleklere sorar. İsmi kime benzer? İsmi kime benzer? Sevdiğin kullardan birisine benziyor ismi. Ya ismi sebebiyle şefaate kavuşur ve kurtulur. Çocuğunu kurtarmış oluyorsun. Gökyüzü koydun, taş koydun, kaya koydun, yağmur koydun. Ne olacak? Bir şey olmayacak. Gökkuşağı koydum. Kimsenin koymadığı isimler koyacakmış. Caniko koy, Haniko koy, değil mi? <laughs>
Vardır belki hocam.
Evet, vardır belki.
<laughs> Beklenir yani.
Çünkü rastgele isim konursa ömür boyu ona sıkıntı verebilir. Bunun için çocuğa iyi isim koymaya dikkat etmek çocuğun babası üzerindeki haklarındandır. Süt emme zamanı bitince terbiyesiyle meşgul olmalı, kötü ahlak ve huy edinmesine engel olmalı. Çünkü çocukların kabiliyetleri kemal üzeredir. Tabiatının meyli ise kötülükleredir. Çocuk bozulabilir. Bunun için iyi ahlaklı olmasına dikkat etmeli ve bunda bir sıra gözetmelidir. Çocukta ilk görülen, göze çarpan duygu hayadır, utanmadır. Hayanın çokluğu fazilete işarettir. Çocukta haya hasleti görünce daha çok ihtimam etmelidir. Mesela çocuğa günah olmuyor. Kız ve erkek çocuklarını mesela bir şortla çıkartıyor, gezdiriyor anne baba. Küçükken hayasını yok ediyorsun o kız ve erkek çocuğu. Ondan sonra o kız, o erkek çocuk yani uğrayan dolaşır yani.
Onu normal kabul eder artık.
Tabii normal kabul eder.
Onun için normal.
Tabii onlar sadece üzerinde bir şort kalmıştır. Onu da atar yani.
Yani.
Biz yedek subay okulundayken baktım bir tane şey vardı. Neydi ya? Fizik öğretmenim diyorlardı. Öğretim üyesi neyse falan filan. Müslüman değil. Müslüman değil. Şimdi askerde görmüşsündür. Umumi hamamlar, herkes gülüyor falan. Ya şimdi birazcık aynı şekilde hani böyle dört dörtlük olmasa bile imanı olanlar şortla geliyor oraya, tamam mı?
Evet.
Bunlar şortu mortu hepsini çıkartıyordu.
Maalesef.
Hepsi. Ha dedim, iman yok, hayada yok. İman yok, hayada yok. İlk terbiye çocuğu kötü arkadaşlardan men etmek, alıkoymaktır. Çünkü çocuktan ruhu temiz bir ayna gibidir. Karşısında olanı hemen tutar alır. Bundan sonra İslam'ın şartlarını, dinin emirlerini, sünnetin edeplerini öğretmeli ve bu öğretme işine devam etmeli. Öğrenmek istemezse müsamaha etmemeli, devam etmeli. Gerekirse azarlamalı. Fakat yaşı ve kabiliyeti göz önünde bulundurmalıdır. Nitekim dinimizin hükmüne göre 7 yaşında namazı öğretmeli, kıldırmalıdır. Eğer 10 yaşına gelir de kılmazsa azarlamalı, hatta dövmeli. İyileri övmeli, kötüleri ayıplamalı diye uzun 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 anlatmış bu zat. Uzun uzun anlatmışlar. Ve bir de buyuruluyor ki İnsanlar yasaklara karşı meyilli ve haris olurlar. Çocuğa her şey yapma, etme. Yapma, etme de yapacağı alternatif göstermen lazım. Onu okuma. Yok, iyice bir şey koy önüne. Değil mi? Alternatif koyuyorsan yapma, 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 yapma. Ondan sonra ve burada da aynı şekilde anne baba kendilerini yetiştirmesi lazım. Ve annenin söylediğinin sözün arkasında baba da durması, babanın söylediği sözün arkasında da anne durması lazım. Anne bir şey koyuyor, babası diyor ki baş verin siz annenize, yapın gitsin. Baba bir şey koyuyor, anne diyor ki siz baş verin babanızı, anlamaz o. Cahilin tekidir. Siz aynı şekilde devam edin diyorsa o çocuk artık eyyamcı olur.
Evet.
Anasına başka türlü, babasına başka türlü aynı şekilde şey yapar. Sonra ikisi de zapt edemez o çocuğu. İkisi de zapt. Kim yaptı? Kendiniz yaptı. Başka birisi yapmadı ki. Kendi kendinize yaptınız. Mesela yemek yeme adabı olsun, helaya girip çıkma adabı olsun. Hele şimdi klozetler olduğu için bakıyorsun iş yerlerinde falan. Siz de şahit oluyorsunuz Mustafa Bey. Adam helada cep telefonu takır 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 konuşuyor. Evlerde çok yerde şimdi klozet yaygın. Çocuk orada aynı şekilde klozette iş yaparken yanında telefonunu götürüyor, tabletini götürüyor. Ona mani o. Çünkü helada konuşmak mekruhtur ya, günahtır yani. Fazla eğlenilecek yer değildir. İşini bitireceksin, aynı şekilde çıkarması lazım. Bunları anne baba öğretmesi gerekir. Ne yapalım, ileride öğrenir. Ha, ileride öğrenir. Nerede öğrenecektir? Çirkin sözler, dinimize uymayan sesleri dinlemekten men etmeli, vazifelerini bitirmeden ve sıkıntı çekmeden yemeğini vermemelidir. Dolayısıyla ama işte benim yavrum böyle olmasın, anam şöyle olsun falan, kendisi sıkıntı çekmiştir, benim çocuğum sıkıntı çekmesin diye. Kalk deyince peynir, kuk deyince aynı şekilde ekmek verirsen o çocuk yarın ileride anarşist olur. Önce seni öldürür. Değil mi? Veya döver önce. Sonra öldürür. Dolayısıyla efendim çocuk sadece doğurmakla değil, onu terbiye etmek. Onu terbiye etmek. Terbiye edebilmek için de ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını mutlaka okumak lazım. Mesela bizim tavsiye edeceğimiz, bu zaman zaman burada alıntı yapılan Hakikat kitabı yayınladığı İslam Ahlak kitap var. Orada Mızraklı İlmihal var. Ondan sonra Eûl İlmihal var ve bir de kötü huylar anlatılıyor 40 tane.
O kitabın içinde.
O kitabın içerisinde. Dolayısıyla bu kitabı anne baba güzelce okuyacak, sonra da o çocuğuna yavaş yavaş okutarak sindirecek. İnşallah Teala salih saliha bir evlat olur.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, sağdaki melek soldaki meleğin amiridir. Kul bir iyilik yapınca 10 sevap yazar. Kötülük yapınca sağdaki melek soldaki meleğe bekle der. O da 6 saat bekler. Eğer kul istiğfar ederse hiç günah yazmaz. İstiğfar etmezse tek bir günah yazar.
Kâfirlerin teayyünlerinin başlangıcı Mudil ismine taalluk eder, bağlanır. Dedikoduya kıymet verilirse söz taşıyanlardan kurtulmak mümkün değildir ve ihlasa kavuşmak da mümkün olmaz. Küfr nefs-i emmare arzularından kaynaklanır. Muvakkat, geçici bir küfr için ebedi azapla cezalandırılacağının sebebini, hikmetini Allahü Teala bilir. Yaratılmışların ilmi buna yetişmez. Küfrden başka günahlar için ebedi azap bildiren ayet-i kerimeler o günahı işlemekte hiçbir sakınca görmemek ve İslamiyetin emr ve yasaklarını aşağı görmek gibi küfr şaibesinden bulaşmasından dolayıdır. Küfr her tarafı kaplamadıkça ve açıktan yapılmadıkça Mehdi aleyhirrahme gelmez.
Hayıf benim bunca geçen ömrüme ya hay, dervişlik ne güzel, sultanlık imiş ya hay. Allah, Allah, ya ya Allah, hay hay Allah, Allah, hu hu Allah. Hu dedikçe safa verir gönlüme ya hay, dervişlik ne güzel, sultanlık imiş ya hay. Allah, Allah, ya ya Allah, hay hay Allah, Allah, hu hu Allah. Dervişin ayağındadır nalini ya hay, gider cennete salınır salınır ya hay Allah Allah ya ya Allah hay hay Allah Allah hu hu Allah. Allah bilir dervişlerin halini ya hay, dervişlik ne güzel, sultanlık imiş ya hay Allah Allah ya ya Allah hay hay Allah Allah hu hu Allah. Bakmaz mısın şu dünyanın haline ya hay, padişahlar çare bulmaz ölüme ya hay Allah Allah ya ya Allah hay hay Allah Allah hu hu Allah. Derviş Yunus sende şükret haline ya hay, dervişlik ne güzel, sultanlık imiş ya hay Allah Allah ya ya Allah hay hay Allah Allah hu hu Allah.
Hiçbir müçtehit ve eshab-ı kiramdan hiçbirisi radıyallahu teala anhüm ecmaîn başkalarının içtihatlarına bozuk demedi. Kendilerine uymayanlara fasık ve sapık gibi kötü şeyler söylemedi. Eshab-ı kiramdan radıyallahu teala anhüm ecmaîn sonra gelen müçtehitlerin en büyüğü İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir radıyallahu anh. Bu büyük imam her hareketinde vera ve takva üzereydi. Her işinde Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tam manasıyla tabiiydi. İçtihat ve istinbatta öyle yüksek bir dereceye ulaşmıştı ki buraya kimse varamadı.
Kendisinden daha önceleri daha alim ve daha yüksek kimseler geldiyse de onların zamanında sapıtmalar yayılmamış olduğundan doğruyu ayıracak miyarlar hazırlamamışlar, diğer daha kıymetli işlerle uğraşmışlardır. İmam-ı Şafii Hazretleri İmam-ı Azam'ın içtihadının inceliğinden az bir şey anlayabildiği içindir ki bütün müçtehitler İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin çocuklarıdır demiştir. İsa aleyhisselam kıyamete yakın bir zamanda gökten inerek Muhammed aleyhisselam'ın dinine göre hareket edecek ve Kur'an-ı Kerim'den ahkâm çıkaracaktır. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. Bu zat buyuruyor ki, bizi Rabbil âlemin Resûle uymak ile şereflendirsin. Amin. Ona tabi olmanın ufak bir zerresi hem üstündür ahiret ve dünya lezzetlerinden. Ona tabi olmak da ona iman etmektir ve gösterdiği yolda dosdoğru yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in yoludur tam. Bu da İslamiyettir veyahut dini İslam. Ona uymak için de önce iman edilir. Sonra da Müslümanlık iyice öğrenilir. Sonra farzlar yapılıp kaçılır her haramdan ve sünnetler yapılıp kaçılır mekruhlardan. İman etmek mutlaka her insana lazımdır. Hatta bu herkes için zaruri yani farzdır. Yine Resulullah'a her kim ki iman eder, onu mal ve canından daha ziyade sever. Lakin bu sevgisinin alameti olarak onun sünnetlerine tabi olur muhakkak. O server ne dediyse hepsini beğenerek kalben kabul etmeye denilir iman etmek. Böylece iman eden kimseye mü'min denir. Mü'min Resulullah'ın her sözünü beğenir. Birisine inanmaz yahut şüphe ederse imanını kaybedip küfre düşer o kimse.
Bir günde buyurdu ki, mü'min her şeyden önce iman bilgilerini öğrenmeli iyice. Sonra fıkıh bilgisi öğrenmek, iyi bilmek her mü'min üzerine farzdır ki mühimdir pek. İslam'ın şartı beştir. Namaz, oruç, hac, zekat ve başta imandır ki bunlardır işte beş şart. Her kim iman edip de ibadet yapar ise mü'min veya Müslüman denilir o kimseye. Bu dört farzı yapıp da hem kaçarsa haramdan, olmuş olur o kimse tam olgun bir Müslüman. Bunlardan bir tanesi bozuk olursa eğer, o Müslümanlık dahi bozuk olur bu sefer. Böyle iman insanı dünyada belki korur. Ama imanla ölmek çok müşkil ve zor olur. İman açık havada yanan bir muma benzer. Çabucak sönüverir, feneri yoksa eğer. Ahkâm-ı İslamiye işte fener gibidir. İkisine birlikte İslamiyet denilir. Çıplak mum çabuk söner. İmansız İslam olmaz. İslam olmayınca da o iman elde kalmaz. Hem kuvvetli bir iman hem de salih bir amel lazımdır ki bunlarla insan olur mükemmel. İman edip ihlasla amel eden bir insan olur Allah katında olgun, halis Müslüman. Kim de İslamiyeti heva ve hevesine uydurmaya kalkarsa düşer küfrün içine.
Haset, kıskanmak, çekememektir. Allahü Teala'nın ihsan ettiği nimetin ondan çıkmasını istemektir. Faydalı olmayan, zararlı olan bir şeyin ondan ayrılmasını istemek haset olmaz. Gayret olur. İlmini mal, mevki ele geçirmek, günah işlemek için kullanan din adamından ilmin gitmesini istemek gayret olur. Malını haramda, zulmde, İslamiyeti yıkmakta, bid'atları ve günahları yaymakta kullananın malının yok olmasını istemek de haset olmaz, din gayreti olur. Bir kimsenin kalbinde haset bulunur, kendisi buna üzülür, bunu istemezse bu günah olmaz. Kalpte bulunan hatıra, düşünce günah sayılmaz. Hatıranın kalbe gelmesi insanın elinde değildir.
Kalbinde haset bulunmasından üzülmezse veya arzusuyla haset ederse günah olur, haram olur. İnsan bir kimsede bulunan nimetin ondan gitmesini istemeyip kendisinde de bulunmasını isterse haset olmaz. Buna gıpta, imrenmek denir. Gıpta güzel bir huydur. İslamiyetin ahkâmına, yani farzları yapmaya ve haramlardan sakınmaya riayet eden, gözeten salih kimseye gıpta edilmesi vaciptir. Dünya nimetleri için gıpta etmek tenzihen mekruh olur. Haset ibadetlerin sevabını giderir. Hadis-i şerifte haset etmekten sakınınız. Biliniz ki ateş odunu yok ettiği gibi haset de hasenatı yok eder buyuruldu. Haset eden onu gıybet eder, çekiştirir. Onun malına, canına saldırır. Kıyamet günü bu zulümlerinin karşılığı olarak hasenatı alınarak ona verilir. Haset edilendeki nimetleri görünce dünyası azab içinde geçer. Uykuları kaçar. Hayır hasenat işleyenlere 10 kat sevap verilir. Haset bunların 9'unu yok eder, birisi kalır. Haset etmek Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Boşuna üzülmüş, yorulmuş olur. Kazandığı günahlar da cabası olur. Ebu'l-Leys Semerkandi rahmetullahi teala aleyh diyor ki, üç kimsenin duası kabul olmaz. Haram yiyenin, gıybet edenin, haset edenin. Haset olunanın dünyada ve ahirette bundan hiç zararı olmaz. Hatta faidesi olur. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer. Haset ettiği kimsede nimetlerin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir buhranları geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye göndermeli, nasihat vermeli, onu methetmelidir. Ona karşı tevadu göstermelidir. Onun nimetinin artmasına dua etmelidir.